Arkadaşlar merhaba, Bu Benim İşim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Kumtel marka üçlü cam ankastre setini tanıtmak istiyorum. Bu ürün BİM'e geliyor ara sıra. Bu seti ben iki bin yirmi Mart ayında aldım. Ama videoyu bir süre kullanım deneyimimden sonra çekmek istedim. Artıları eksileri neler hepsini videomda anlatacağım. Benim aldığımda bin doksan dokuz T L idi. Şu an bakıyorum ara sıra BİM'e geliyor, bin iki yüz doksan dokuz T L'den satışa sunulmakta. İnternet sitelerine de bakıyorum bin beş yüz civarı satılıyor. Sadece aracınız varsa veya arkadaşınızdan rica edip kendiniz evinize getiriyorsunuz. iki yıl garantili olarak kurulumunu ücretsiz olarak Kumtel servisi yapıyor. Arkadaşlar ben inceleyen, sık dokuyan birisi olarak bu ankastre setini alana kadar bayağı bir araştırdım. Arçelik, Vestel, Beko gibi markalar üç bin beş yüzden on bin T L'ye kadar fiyatı vardı. Yorumlara baktım, videoları izledim, memnuniyet derecelerine baktım. Ama Kumtel'den, e, çok farkı yoktu. Diğer markalara göre üçte bir fiyatına göre satılan bu seti neden almayayım ki dedim. Yaklaşık dokuz aydır kullanıyorum. Allah'a şükür bir sorunla karşılaşmadım. Ara sıra, e, cam ocakta çakmak çakarken kullanıma bağlı bir sorun olarak tahmin ediyorum bunu. Ara sıra gözler yanmayabiliyor. Örneğin yemek taşması gibi nedenler çakmak gözlerini her markada olduğu gibi bozabiliyor. Evet, fırınımdan başlamak istiyorum. Ee, fırınımın görünümü bu şekilde. Gayet şık duruyor. Düğmeler krom kaplı. Yüzey cam. Şöyle özelliklerine gelelim. Evet, sağ düğmesinde üst rezistans pişirme ayarı var. Alt rezistans pişirme ayarı var. Veya ikisini beraber pişirme ayarı var. Sol tarafındaki düğmemizde ısı derecesi ayarlarımız var. Evet, termostatlı fırınımız hangi dereceye ayarlarsanız o derecede kendini tutuyor. Evet, kutuyla beraber içinde iki tane tepsisi, bir tane de ızgarasıyla beraber geliyor. Şöyle üstünde rezistans var. Altında rezistans var. Evet, fırınımız turbo fanlı değil. Bu da, e, kek pişirseniz, et ürünleri pişirirseniz yavaş yavaş pişiriyor. Daha doğrusu yakmıyor. Evet, cam ocağımıza gelelim. Cam ocağımızın görüntüsü bu şekilde. Sağdan düğmeli, onlar da krom kaplı.
Gaz emniyet ayarımız var cam ocağımızda. Yani çoluk çocuğunuz varsa istediği kadar bunlarla oynasın. Herhangi bir gaz gelmez. dokuz aylık kullanımda herhangi bir zarar görmedi cam ocak. Sadece emaye bölümlerinde emayenin üzerine atılan boyada bir kabarma oldu hafif. Şu şekilde. Fazla yok zaten. Bunlar da zaten yedek parça olarak satılıyor. Kendiniz dışarıdan temin edebiliyorsunuz. Evet, cam ocağımızda kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Cam ocağı alırken e, karar verememiştim. Emaye ocak mı, cam ocak mı? İkisi arasında kalmıştım. Haberleri falan izledim. Cam ocak patlıyor dediler. İyi markalara bakıyorum. Onlarda da aynı şey çıkıyor. Yalnız bu kullanıma bağlı diye düşünüyorum. Çünkü aynı bu şekilde son ayarda açarsanız ocağınızı dördünü birden, işte üzerinde salça gibi, menemen gibi malzeme yap- yaparsanız saatlerce bu cam ocak patlar. O yüzden garanti altına da girmiyor. Kullanıma bağlı hata diye geçiyor. Dediğim gibi bu ocak yemek pişirme ocağı, çay demleme ocağı. Diğer ürünlerinizi yapmayın bu ocakta. Şöyle gelelim davlumbazımızı tanıtmaya. Davlumbazımız da aynı şekilde dış yüzey cam komple. Düğmesi tekrardan krom kaplı. L E D ışık ayarımız var. Birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kadememiz var. Şöyle ışığımızı açalım. L E D'imizin nasıl görünüyor bir bakalım dışarıdan. Gayet şık duruyor. Evet, şöyle içinde filtremiz var. Burada mıknatısları var. İki tane. Bu mıknatıslar bu camı tutmaya yarıyor. Bu şekilde. Arkadaşlar, kararsızlık kötü bir şey. Bunu biliyorum. Siz bütçeniz neye yetiyorsa onu alın. Ama elektronik ürünler pahalı da olsa şansa bağlı, bunu unutmayın. Fiyat performans beklentinizi karşılayacak bu ankastre setini alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar sizlere Kumtel cam ankastre setini tanıttım. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.